Ekran görüntüsü alma özelliği Android on birden çıkarıldı. Uzun süredir beklenen yeni işletim sistemi Android on bir hakkında yeni bilgiler gelmeye devam ediyor. Kullanıcılar tarafından heyecanla karşılanan ekran kaydırarak ekran görüntüsü alma özelliği hakkında yeni bir bilgi. Android on bir beta yayınlandı. Hangi telefonlarda yayınlandı? Yeni özellikler hangi telefonlara gelecek? Google Blog'da yayınlanan yazıda Android Beta gelen özellikleri ayrı ayrı video şeklinde anlatıyor. Yeni işletim sisteminde öne çıkan özelliklerden bazıları yenilenmiş bildirim çubuğu, bir, bir güç menüsü ve birçok yeni ayar eklendi. Kullanıcıya sağlanan kontrol ve gizlilik üstünde de yeniler, yenilikler getiren mesajlaşma uygulamalarında getirildiğini söylüyor. Google Meet ve Google Duo için aile modu çağrılarını ko-, kolay yanıtlama, efekt ve birçok far-, farklı özelliği yanında getiriyor. Android on bir Beta ile gelen bir diğer özellik ise Bubbles oldu. Bu özellik uygulamada işlerinizi hallederken tüm bunların yanı sıra Android on, on bir beta yüklü telefonların güç düğmesini uzun süre batır, basılı tuttuğunda telefon ile akıllı cihazların kontrol etmesini sağlıyor. Tek tuşla hızlı erişim sağlayan yeni ara-, arayüz akıllı cihazlar arasında daha kolay bir şekilde. Aynı zamanda ses video içerikleri, içeriklerinin oynattığı cihazlar arasında T V, hoparlör ve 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 daha kolaylık sağlanacak. Android on bir beta güvenlik konusunda yeni gelişmelere karşımızda artık çıktı. Artık güvenlik. Android on bir beta sürümü gelen akıllı telefonlar neler? Sizce neler? Hemen bakalım. Sony Xperia bir iki, Sony Xperia on iki, L G V kırk ThinQ N, Vivo, Vivo Nex üç S beş G, Vivo Nex üç, Vivo V Honor'lardan Honor V iki View, OnePlus sekiz sekiz Pro, OnePlus yedi yedi Pro, Redmi Note dokuz Pro Note, Nokia sekiz nokta bir, sekiz nokta iki beş G, yedi nokta iki, altı nokta iki, beş nokta üç, dört nokta iki, S yirmi Plus, S yirmi, S yirmi Ultra, Note on, Note on Plus, Note on beş G, Note on Plus beş G. Google'ın yeni Google'ın en yeni mobil işletimi Android on bir gelince belli oldu. Android on bir logosu böyledir. sekiz Eylül iki bin yirmi tarihinde çıkacak. elli yedi gün sonrasına Google görevleri in, Google görevleri indirin. elli yedi gün sonrasına alarm kurun. Google geliştiricileri için canlı olarak yayınlanan Works with Hey Google Smart Home Summit Epes isimli Google geliştiricileri canlı olarak tarihi ortaya çıktı. Geçen sene üç Eylül tarihinde görücüye çıkan Android on gibi Android on da yakın bir tarihte çıkacak. Ekran görüntüsü alma özelliği Android on birden çıkarıldı. Uzun süredir beklenen yeni işletim sistemi Android on bir hakkında yeni bilgiler gelmeye de başlıyor.